Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar herkese merhabalar. GameMaker Studio oyun yapım derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle Fast Play oyun modumuzu biraz daha geliştireceğiz. Skor'a göre biraz daha işte objelerin, daha doğrusu düşmanların gelmesini, hızlarını falan ayarlayacağız. Arka planımızı biraz daha hızlandıracağız. Bunun gibi ayarlar sizlerle şimdi hızlı bir şekilde hemen yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi hemen oyun modumuzun, daha doğrusu Fast Play modumuzun hemen şeyine gelelim, room'una. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Dediğim gibi arka planı ilk başta bir hızlandıralım. Onu mesela neyden yapabiliriz? Objemizden. Bizim ne derler? Şurada bir objemiz var ya, bundan da yapabiliriz. Veya buradaki enemy spawner objesinden de yapabiliriz. Çok fark etmiyor nereden yapacağımız. Direkt buradan yapalım istiyorsanız. Şimdi şöyle yapalım. Biraz daha oyunu düzenleyelim. Şöyle hemen komutumu söyleyemedim. Ağzım yamuldu yine. Şöyle komutumu ayırayım. Yine yamuldu. <laughs> Evet, devam edelim. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Arka plan hareket sistemi diyelim. Aslında bunu buradan yapmak yerine aklıma şöyle bir şey geldi. Enemy spawner kısmından yapalım. Neden? Çünkü orada işte düşmanların hızlarını falan da ayarlayacağız ya bir şekilde. Bence oradan ayarlamak daha mantıklı geldi bana. O yüzden şöyle yapalım. Enemy spawner kısmını bulabilirsem tabii, neredeydi? Şurada hemen buldum. Şu kısmı da biraz düzenleyelim arkadaşlar. Burada bir grup oluşturalım. Ne diyelim? Enemy diyelim. Enemy ile ilgili şöyle yapalım ve direkt objenin içine atayım ben. Enemy olanları direkt şöyle seçiyorum. Bunları da enemy kısmına attım. Sonrasında yeni bir grup oluşturayım arkadaşlar. Hemen şöyle create group diyelim. Buna da player diyelim. Sonrasında player ile ilgili olanları da buraya atıyorum. Evet, bence böyle biraz daha düzgün olduğunu varsayıyorum. Gayet güzel. Şimdi enemy spawner kısmına gelelim. Burada bizim düşmanlarımızın bir hızı vardı değil mi? Burada işte V-speed falan vardı. Bunları birazdan işte şey içinde, oyun içinde değiştireceğiz. İlk başta mesela hani default ayarında hani 1 olabilir bence. Yani çok hızlı olmasına gerek yok. Yani sonuçta yeni başlıyoruz. 1 olması yeterli. Sonrasında enemy spawner kısmına gelelim. Speed, daha doğrusu step kısmına gelelim. Şimdi bakın burada bir kodumuz var. Bu kodu mesela diyeceğim ki enemy spawner. Buradaki yazdığım, biraz önce yazacağım kodlar sadece işte room fast kısmında, yani bizim bu hızlı oyun modu var ya, orada geçerli olsun. Mesela burada yine bir enemy spawner kısmında ben farklı kodlar kullanacağım. Onda mesela story modda geçerli olmasını istiyorum. Ona göre mesela burada ayarlayacağım. Şimdi hemen geliyoruz. Buradaki if'i şöyle bir kodun içine alacağız. If diyorum, room yazdım. Sonrasında eşittir yazdım. Room fast yazıyor. Bakın bunu bu şekilde ayırıyorum ve şunu da kopyaladığım zaman şöyle düzenlersek bakın ne olmuş oldu. Eğer Bu odanın içindeysen buradaki kodla çalışsın anlamına geliyor. Tekrar edelim arkadaşlar. Room zaten odanın ismi, yani daha doğrusu odayı çağırmamızda hani kullanılan kod. Burada da baktığımız zaman fast, yani room fast. Eğer room fast'in içindeysek buradaki kodla çalışsın. Mantık bu dostlar. Şimdi ilk başta enemy spawnlarımız dedik ki işte kaçta çalışsın. Burada sürekli bu kodumuz dönüyor. 50'ymiş. Mesela bunu 50 yerine kaç olsun? İlk başta 160 olsun. Şöyle biraz deneme yanılmayla bakmak istiyorum. Hani 160 nasıl acaba? Şimdi bir yandan oyunumuzu başlatalım. Bakalım 160'ta nasıl çalışıyor. Tıklayalım. Açtık oyunumuzu, bekliyoruz. Evet, bir tık yavaş gibi geldi ama hani düşmanların geliş hızına göre iyi gibi ama bir tık bence düşmanların hızını arttırabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yapalım, hemen direkt objeme yani düşmanıma geliyorum. Bunu kaç yapalım? 3 yapsak bir tık bence iyi olabilir. Sonuçta hani çok yavaş geldi bana. Fast Play'e tıklıyorum. Düşmanlarımın gelmesini bekliyorum. Evet, belki 2 yapabiliriz. Evet, 2 bir tık daha bence iyi. Hemen kapatıyoruz. Bunu 2 yapalım. Tekrar deneyelim. F5 veya şuradaki butona tıklayalım. Artık ikisi de aynı hesaba geliyor. Hemen tıkladık ve bekliyoruz. Evet, bence 2 gayet yeterli. Baktığımız zaman gayet düzgün bir şekilde çalıştığını şu anda görebiliyorum. Herhangi bir şekilde bir sorun falan yok. Puanımızı kasıyoruz. Mesela diyelim ki şimdi örnek veriyorum. Puanımız 10 olduğunda işte biraz daha hızlansın bu abilerimiz. Daha da hızlı gelsinler. Şimdi şöyle yapalım. Burada hemen şöyle bir alt satıra gelelim arkadaşlar. Burada if global yazıyoruz. If global score eşittir eşittir yapıyorum 10. Mesela 10 olduğunda diyelim. Sonrasında şöyle yapalım. Böyle değil de şöyle olsa biraz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Burada hatta direkt şöyle yapalım. Bunu böyle yaptığımızda nasıl yapsak bunu acaba? Direkt şunu bir şeye bağlasak mı acaba? Bir şey deneyeceğim. Hani şimdi direkt 10 olduğunda bunu çalıştıracak ama buradaki de geçerli olacak mı acaba? Onu da bir şekilde merak ediyorum bir yandan. Büyük ihtimal bunu da geçerli sayacak. O yüzden bunu biraz şöyle revize etmem gerekiyor aslında. Hani burada belirli skorlar arasında ayarlamam gerekiyor. Onu da nasıl yapalım? Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Burada büyüktür ifadesini şöyle kullanabiliriz bence. Mesela burada ne oldu arkadaşlar? Karakterin puanı 10'dan büyükse buradaki kodlar geçerli olsun diyeceğiz. Sonrasında şunu şöyle kopyalıyorum. Aynısını aslında bunun başında yapacağım. Burada mesela şöyle yapalım. Birden büyükse aslında şunlar çalışsın diyeceğim. Veya sıfırdan büyükse veya işte eşitse veya sıfırdan büyükse olsun. Bunlar çalışsın aynı şekilde. Şuradan kopyalıyorum ve şunları şöyle çekiyorum. Evet, böyle bir tık daha düzgün olacak. Mesela şöyle bakalım. Bu böyle, bu böyle. Şunu Silelim. Evet, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir kodlarımıza bakalım. Şimdi burada sıfırken bunlar çalışacak ve burada işte enemy spawner falan var. Bunlar çalışacak. Veya şunu şöyle biraz daha sileyim. Bunu bir tık daha şöyle düzenli yapmaya çalışalım. Şunu şöyle kopyalayayım. Bunu tekrar şöyle düzenleyeyim ki karışıklık olmasın şöyle. Evet, şimdi kopyaladım. Şunu da koyuyorum ve şunu şöyle bir tık geriye çekiyorum. Evet, şimdi kodlarımızı şöyle ufaktan bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi odamız başladığında karakterin skoru 0 veya işte 0 0'a eşitse, yani zaten buradan görebiliyorsunuz player skorumuz. Player'ımızın skoru büyükse veya 0'a eşitse buradaki kodlar çalışsın olacak. Şunu şöyle seçiyorum arkadaşlar. Ctrl C ile kopyaladım, aşağı geldim, yapıştırdım ve burada da dedim ki mesela karakterim skoru 10'a eşit veya 10'dan büyükse, bunu deneme amaçlı yapıyorum. Şimdi 50'ye çalışsın. Yani 50'de spawn olsun. Yani daha fazla hızlı hızlı olsun. Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım çalışacak mı? Ben de merak ediyorum şimdi. Evet, Fast Play'e tıklıyorum. Şimdi düşmanlarımız gelecek. Bir yandan da şöyle ateşlerimizi hızlı hızlı edelim. Bekliyorum. Puanımız 2 oldu. 3 oldu. Biraz bekleyelim. Gelsinler. Evet, 4 oldu. 5 oldu. Bekle bekle, canım daraldı. <laughs> Evet, biraz daha hızlı ateş edelim. Evet. 8 oldu. Arka planda, daha doğrusu şuradaki şeyi de kaldırma. Bakın, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şu anda <laughs> düşmanlarımız baya baya hızlandılar. Evet, bu da gayet düzgün bir şekilde şu anda çalıştığını görebiliyorsunuz. Evet, bunu tabii ki bir anda 50 yapmayacağız. Bunu mesela 160 ise mesela 100 kaç yapabiliriz? 120 olabilir mi acaba? 120 olabilir bence. Okey. Şimdi bunu ayarladık. Yani ekranda şey de yapabiliriz. Örnek veriyorum işte stage 1, stage 2, yani bölüm 1, bölüm 2 gibi ayarlayabiliriz de mesela. Yani güzel olabilir gibi geldi. Mesela bölüm mü yazsak acaba? Etap mı yazsak yoksa? Etap bence bir tık daha, yani stage daha mantıklı gibi geldi bana. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Burada bir tık şunları ayarladıktan sonra aslında o bölümleri falan ayarlayabiliriz. Bence bir tık burada şeye ayarlayalım. Ne derler? Bu odamızın o arka plan hızı demiştik yani videonun başlarında falan, onu ayarlayalım. Daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. En azından bir tık daha böyle düzenli ve tertipli gideriz bence. İlk başta ne yapalım arkadaşlar? Mesela sıfırdayken bir tık böyle yavaş gitsin. Sonrasında böyle hızlana hızlana gitsin. Bunu ayarlayalım. Şimdi burada böyle bir tane değişkenimiz var. Var adında. Tek kullanımlık. Sadece işte belli bir yerde kullanabiliyoruz. Var yazdık. Sonrasında ne yapalım arkadaşlar? Lay ID yazalım. Yani layer ID kısacası. Eşittir yazıyoruz. Burada bir layer'dan bir isim çekmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Buradaki background'u çekmem gerekiyor. Çektiğim zaman buradaki var adındaki şu değişken, yani şunu atamam gerekiyor. Buradaki layer'ımın, yani background'umu nasıl çekeceğim? Tabii ki layer get ID ile çekmem gerekiyor. Hemen yazalım. Layer get ID yazıyorum. Sonrasında hemen Enter diyorum ve buna çift tırnak içinde buradan background yazıyorum. Background yazdık. Bakayım doğru mu yazdım acaba? Ben biraz İngilizce özürlü bir insanım da hop, ortalık bir karıştı. Bakalım. Evet, tamam, doğru <laughs> yazmışız. Şimdi böyle hemen ne derler, noktalı virgül neyse işte onunla kapatıyorum. Sonrasında arkadaşlar layer ve speed yazıyorum. Yazamadım, çok yanlış bir şey yazdık. Layer ve speed yazdık. Sonrasında L ID, ondan sonra hızını yazacağım. Mesela kaç olsun? Başlangıç hızı 1 olabilir bence. Çok da bence hızlı olmasına gerek yok. Ve speed değeri bu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ufak bir test yapalım. Bakalım nasıl çalışıyor. Bir görelim. Çalışıyor mu onu da bilmiyorum tabi. Başlattık. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planımızda böyle ufak ufak çalışmaya başladığını görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi şeye de bakalım bir yandan, acaba komut kısmından, daha doğrusu background kısmını görüyorsunuz. Buradan kapalı bir şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Direkt şeye gelelim. Buradan şunu direkt kopyalıyorum. Bunu deneme amaçlı yapacağım şimdi. Örnek verdim. Dedim ki hızımız mesela kaç olsun? Yanlış mı yaptım acaba? Pardon. Direkt şunları kopyalamam gerekiyordu. Şöyle. Evet, şimdi şunu kaç yapalım? Hızını mesela şimdi sallamasyon yapıyorum tabii ki. Bakalım hani en azından düzgün bir şekilde çalışıyor mu diye. Bayağı yüksek bir değer verdi. Şimdi oyunumuz başlayacak arkadaşlar. Evet, başladı. Şimdi ateş ede de şöyle ilerleyelim bakalım. Skorumuzu bir 10'a kadar kasalım bakalım ne oluyor görelim. Burada mesela silah geliştirme sistemleri belki yapabiliriz. Bilmiyorum, şu an o konuda bir şey diyemeyeceğim. Oyunumuzun ana mekaniklerinin çoğunu bir bitirelim. Durumun gidişatına göre onu da belki ayarlayabiliriz. Şimdi ve 10 olduk. 10 olduk. Evet, şu anda normal bir şekilde hızlandık. Arka planımız bile hızlandı ve bu şekilde gittiğimizi görebiliyorsunuz. Tabii ki bu hız baya baya fazla. Düşmanlarımızı ona göre görüyorsunuz. Hemen hızlandı. Yani spawn süreleri falan buradan ayarlamıştık ki ona göre çıkıyor. Mesela 160 yerine kaç yapalım? 140 yapabiliriz. Yani bence hemen hemen hızlanmayalım. 140 yerine 140 iyidir. Evet, şimdi böyle olsun. Sonrasında stage 2, yani buradayken kaç olsun arkadaşlar hızımız? Hızımız da 3 olsun arka plan hızımız. Yani bir anda böyle çok hızlanması bence çok mantıklı değil. Bu şekilde olması biraz daha iyi gibi geldi. Şimdi bunu da ayarladık sevgili arkadaşlar. Şöyle yapsak nasıl olur? Bu burada, okey, bu burada. Bunu bir tık daha kendimize göre revize etsek nasıl olur diyeceğim. Bakalım buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Yani çok da bir şey yok. Şöyle yapabiliriz. Mesela şuna stage 1 diyelim. Sonrasında buna gelelim. Stage 2 diyelim. Böyle kendimize göre yapalım. Yani kaç tane yapmam gerekiyorsa şöyle seçiyorum. Ctrl C dedim. Aşağı geliyorum. Yapıştırdım. Buna da mesela stage 3 diyebilirim. Sonrasında hızını da 5 yapalım arka planımızı ve bunu da kaç yapalım? 120 yapalım. Bunu bu şekilde artık kaç tane room istiyorsak, yani daha doğrusu kaç tane stage istiyorsak desek daha mantıklı olur. Bu şekilde bunu yapabiliriz. Mesela şöyle kopyalıyorum. Sonrasında gelelim stage 4 diyelim ve bunu da kaç yapalım? Tabii şeylerini ayarlamadım, skorlarını, onları birazdan ayarlayacağım. Stage 4'te mesela direkt 100'e kadar düşürelim ve odamızın hızı kaç olsun? 6 olabilir. Çok da öyle aşırı bir anda hızlanması sağlıklı <laughs> olmaz. Ayarladık. Mesela skorumuz 10 iken böyleydi ve burada kaç olsun mesela? 30 olsun. 30'da böyle olsun dedik ve şöyle yapalım. 10, 30, sonrasında 50'de olsun. Yani böyle çift çift, yani işte ne bileyim 20, pardon 30, 50, 70, 90 gibi gidebiliriz diye düşünüyorum. Artık o size kalmış bir şey. Ben size sadece mantığını gösteriyorum. Tabi burada enemy spawner kısımlarını ayarlayacağız. Bakalım bu 140, 120. Burada 100'e kadar düştük görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında şöyle kopyalıyorum. Yapıştırdım. Stage 5 diyelim buna da. Bunda da kaç olsun mesela 120'den 80'e düşelim artık. Ve skor kaçta olsun? Skorumuzda kaç yapmıştık? 30. Şöyle bakayım bir. 30, 50 ve burada da yani 70 olabilir diye düşünüyorum. Stage 70 olsun. Enemy spawner'ımız da 80 olsun. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliriz. Arka planımızda mesela hızı 7 olsun. Bir tık şöyle hızlansın artık. Yani bunun gibi stage'leri kendinize göre ayarlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım nasıl çalışıyor, bir görelim. Evet, şimdi Fast Play moduna giriyoruz ve oyunumuz başlayacak arkadaşlar ve başladı. Şimdi düşmanlarımızı öldürelim. Bakalım cidden hani ne kadar puan kasabileceğim, ben de çok <laughs> merak ediyorum bir yandan. Yani bunu hızlandıra hızlandıra gittiği zaman daha da farklı yerlere gidecekti. Yani silahın mesela gücünün yetmediği noktalar illaki olacak. Bir yerden sonra çok hızlanacak haliyle. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Evet, şu anda 10 olduk. Evet, bir tık hızlandık. Hissedebiliyorsunuz. Şimdi tabii çok kasmıyor oyun, yani kasmıyor derken çok hızlı değil aşırı. Onu birazdan anlayacağız yani biraz daha hızlandıktan sonra. Yani bir gidelim bakalım nereye kadar <laughs> gideceğiz. Ben de cidden çok merak ediyorum. Çok da aşırı kasacağını düşünmüyorum tabii. Bakalım yani durumun gidişatına göre. 20 olduk. 30'dan mı yükseliyordu acaba? Tam hatırlayamadım desem yeridir vallahi. Şöyle çeksem acaba. Evet, 30'da yükseliyormuş. Bakalım bakalım 30'da da çok bir şey kalmadı. Yani bir tık belki hızlandırabiliriz skor aralarını yani. Çok da aşırı kasmıyor şu andan. Zor gelmiyor. Evet, şu anda hızlandık. Burada mesela şey ayarlamadık. Enemy, yani düşmanların hızını da ayarlamadık. O da aslında bir yanlış oldu bizim için. Onu da ayarlarsak bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Onları da ayarlayacağız birazdan. Şu anda aşırı çok öyle kasmıyor bence. Hani düşmanların tabii hızını da ayarlamadık ya. Onun da etkisi var tabii bir yandan. Yani düşmanların aslında spawn kısmı, bakın spawnlar aslında hızlı şu anda ama düşmanların şeyini ayarlamadık. Ne derler onun adına? Hızlarını diyeyim yani. Geliş hızlarını ayarlamadık o yüzden. Çok aşırı etkilemiyor. Spawn gayet iyi. Bence hani bu tadı iyi, güzel. Burada ekleyeceğimiz tek nokta ne var? Bizim düşmanlarımızın V-Speed hızı. Hatta şöyle yapalım. V-Speed görüyorsunuz 2 yazıyor. Artı 2. Mesela bunu hızlandırabiliriz. Hemen gelelim enemy spawner kısmına. Şimdi Ne yapalım? Şöyle geliyorum arkadaşlar. Burada şöyle bir şey uygulayacağız. O enemy yazıyoruz. Sonra nokta ve speed yazdık ve mesela örnek veriyorum. 0 olduğunda aslında şöyle olabilir. Yani çok aşırı değiştirmeye gerek yok. O yüzden aslında bunu şuradan kopyalayayım. Buraya getirip yapıştırırsak ve enemy speed'i şöyle 3 yapalım. Buraya geldiğimizde 4 olsun. Buraya geldiğimizde 5 olsun. Yani bu şekilde daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bakalım stage 5. Bakalım bizim için nasıl zorlu olacak görelim. Şimdi başlıyoruz ufaktan. Şimdi düşmanlarımızı öldürelim. Aslında başlangıç puanımızı bir tık yükseltten başlasak acaba ya? Bence bir tık bir dahakine öyle yapalım. Yani başlangıç puanımızdan sıfırda falan başlıyoruz ya. Onu bir tık bence yükseltsek iyi olur gibime geliyor. Yani tek tek beklemek biraz yorucu oluyor. Evet, şu anda bakın bizim ne derler düşmanlarımızın da bir tık böyle gelme hızının böyle hafif yükseldiğini hissedebiliyorum. Şöyle yapayım, hatta kenara çekeyim. Şu anda kaçtayız bilmiyorum. Şöyle bakayım. 17 kaç oluyordu? Şu anda göremiyorum. Bir yandan da heyecanlıyım. Evet, şu anda speed'i yavaş. 30'a geldiğim zaman 3 olacak. Yani şu anda çok da bir şey değişmedi aslında. Hemen hemen aynı. Asıl 30'dan sonra olay <laughs> başlayacak, görüyorsunuz. Orada artı 3 yaptık hızını. Evet, gelin bakalım. Gelin siz de gelin. Evet, şu anda baya baya bir hızlandılar. <laughs> Görebiliyorsunuz. Beni şu anda baya bir zorluyor. Ben büyük ihtimal 5'i bile göremeyeceğim. Ben 5'i bile göremem şu anda. Yani baya fark etti yani. Bu kadar fark edeceğini ben düşünmüyordum açıkçası. Bakalım 40'ta 50'de ne yapacağım ben onu hiç bilmiyorum şu anda. Abi bayağı zevkli oldu ama ya. Hani özellikle hani kendimizin yaptığı bir oyunu oynamak cidden çok keyifli bir şey. Yani şu anda tabii bazıları diyebilir abi iki boyutlu oyun ne olacak diyebilirsiniz ama hani emek verip bir şeyler yapmak cidden çok farklı bir duygu. O yüzden yani yapan anlar ne demek istediğimi. Şu anda zorluyor beni biraz. 50'ye geldik. Evet, 50'de daha da hızlandık. Allah'ım Allah'ım. Şu anda 70 mi var? Bir de 70'i ben görebileceğimi bilmiyorum da bakayım ya. Bayağı bir zorluyor şu anda. Ve şu anda sağlığım da iyi. Of, şu anda bayağı hızlandı. Bakayım, hiç kaçırmamaya çalışıyorum. Daha bu saatten sonra da yok zaten de. Gerçi pardon 70'te varmış. Ne oldu? Öldüm mü? Ay anasını be. Öldük. Evet. Maalesef öldük. Yani dokunduğu için bana direkt öldüm ben. Onu şöyle yapalım. Player'ımızın başlangıç puanını şuradan create'den global şunu direkt 70'te başlatsam ne olur? Bir de şöyle deneyelim. Yani direkt sıfırda başlatmayayım da. Uf, tamam, gayet iyi. Tam istediğim gibi oldu. Allah'ım göremiyorum bile. Bir anda geldi. 76, 77 falan filan. Allah'ım uf. Ne oluyor lan? Oğlum roket gibi geldi ya bir anda. Allah. Bunlara ne oluyor böyle? Bu ne alaka tam anlamadım. Abi çok hızlı geliyorlar.
Yani bu kısımda baş etmek biraz zor gibi. Ben edemiyorum yani artık bir yerden sonra. Evet, biraz hızlı geliyorlar. Evet, şu anda restart attık oyuna. Yine attık. Biraz zor. Biraz zor geldi. Şimdi enemy spawner'ı şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. Global puanımız 70 iken. Evet. Mesela burada stage'leri yazdırmaya gerek var mı? İşte hani ne bileyim birinci stage, üçüncü stage gibi bunları yazdırmaya gerek var mı? Bilemedim. Belki olabilir. Bilemedim şimdi. Onları global şeyden, skordan mı çeksek acaba? Yani yazdırmaya gerek var mı? Onu da gerçi tam bilmiyorum ama o da olabilir veya olmayabilir. Bilemiyorum şu anda, tam karar veremedim. Yani çok da bence yazdırmaya gerek yok. Amacımız orada daha çok puan toplamak olduğu için bu şekilde olabilir. Şimdi şunu kopyalıyorum, getirdim ve ne diyelim 80 olduğunda diyelim ve enemy spawner'da 70 yapalım. Yani 70 biraz bizi baya baya zorlayacak. Ve buradan aslında şey değiştirmeye bence gerek yok. Ne derler onun adına? Düşman hızını, çünkü zaten bu da baya baya spawn olacağı için normalde 70'te bile doğru düzgün yani bazen şey veremiyorum, tepki veremiyorum. O yüzden bu şekilde baya baya bir zorlayacak 80 olduğunda puan. Yani deneyelim şimdi bir onu. Hemen şuradan player'e gelelim bakalım bir. Hemen create event'ına geliyoruz ve puanımızı 80 yapalım. Bir de şöyle deneyelim. Şuradan bir komple bir clear yapalım. Yani bir temizlik yapıp tekrar yeniden bir derleyelim. Bakalım nasıl bir sonuç verecek görelim. Play fast mode dedik. Şu anda var ya bayağı yüksek gelebilirler. Geldi bile. Evet. Şu anda şu şeyi tam anlayamadım. Bir anda hızlanıp bir anda durmasını tam çözemedim. Bak bir anda hızlanıyor. Okey, tamam. Şimdi onu kavrayabildim aslında. Niye? Şimdi buradaki kodla nasıl anlatabilirim? Burada işte enemy spawner çalışıyor ya. Bunlar sıfırlandığında aslında yavaşlıyor diyebiliriz. O şekilde mi yapsak acaba? Enemy spawner, yani düşmanın spawnlama kısmı yavaşlıyor falan. Yani ondan dolayı öyle bir yavaşlayıp durma olayı oluyor aslında. Onu aslında ayrı bir event içinde de yapabiliriz veya burada da yapabiliriz. Onu bir tık daha böyle ilerleyen kısımlarda ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani şu anda en azından temel düzeyde şey çalışıyor diyebilirim. Hani bizim fast oyun modu gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Onda bir sıkıntımız yok. Burada şu enemy spawner orada bir sıfırlanma olayı falan oluyor. Orada bir tık böyle yavaşlayıp hızlanıyor. Ondan dolayı ufak bir sıkıntımız var gibi duruyor. O da ilerleyen süreçlerde onu da hallederiz. Çok sorun değil mesela. Şimdi ne yapacağız? Burada enemy spawnlarımızı şöyle bir daha tekrar kontrol edelim. Bu room fast'ta bunlar çalışıyor. Yani şu kısım komple sadece bizim buradaki hızlı oyun modumuzda çalışan kısım.
Mesela ilerleyen süreçlerde bizim hikaye story mode kısmına girdiğim zaman orada işte direkt burada işte the room, yani ne derler, story mode yazdığım zaman direkt buradaki işlemleri ona göre yeniden revize edeceğiz. Şimdi bunu bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda bunu eğer gerekirse bir tık böyle revize falan yaparız, düzenleriz. Kendimize göre biraz daha çeki düzen veririz. Onu ben biraz daha böyle optimize bir şekilde yapmaya çalışırım. Burada dediğim gibi o yavaşlama ve durma olayı ondan kaynaklı. Onu da ayarlayacağız bir şekilde. Tekrar bir odamızı başlatalım bakalım nasıl duruyor bir görelim. Fast mode'a giriyoruz. Tabii şu anda var öyle bir gelecek ki ne olduğunu bile anlamayacağım. Şöyle yapalım. Biraz ateşimi ede ede gideyim. Öyle bir geliyor ki ne olduğunu anlamıyorum ya. Bir anda geliyor. Ve benim can gitti. Oyundaki canım. Evet. Öleceğimiz <laughs> belliydi. Puanımız 84 arkadaşlar. Gayet güzel. Ve main menüye tıkladığım zaman menüye geldik. Burada ekstra ne yapabiliriz? Belki gerekirse bunu bilmiyorum yapar mıyız da. Burada mesela high score'u tutabileceğimiz bir yer yapabiliriz belki. Yani sürekli girdiğimizde burada en yüksek kaç puan aldıysak mesela Fast Play'de onu burada gösteren bir şey yapabiliriz. Veya burada göstermek yerine şeyde de yapabiliriz. Ne derler, o öldüğümüz ekran var ya aslında, yandığımız ekran diyelim. Oraya düştüğümüzde onu da orada ayarlayabiliriz diye düşünüyorum bir şekilde. Onu da biraz böyle ilerleyen süreçlere göre bakacağız arkadaşlar. Onu da o şekilde ayarlarız. Evet dostlar, ufaktan burada sonlandıralım acaba bu videoyu. Burada başka yapacağımız bir şey var mı bilmiyorum. Belki şöyle bir şey yapabiliriz. Buradaki enemy spawn'ın içine yazmak yerine sadece işte obje oluşturmayı yazabiliriz. Onun dışında mesela ufak bir deneme yapsak nasıl olur acaba? Mesela ne yapalım biliyor musunuz? Buradaki şu hız olaylarını, yani şunları şöyle kessem, sadece şunu, pardon, şunun içine yazsam büyük ihtimal olacak bu şekilde bir an, yani şimdi geldi aklıma. Şöyle bir deneyelim. Bakalım. Şimdi çok düzgün bir şekilde çalışması gerekiyor. Giderek hata verdi. Ve speed niye oldu bu? Şöyle bakalım bir Ctrl Z yapalım. Evet. Şunu şöyle kessem. Niye hata verdi? Şöyle bir daha deneyeyim. Tam çözemedim. Bakayım. Biraz yoruldum. O yüzden bazen algılayamıyorum. Ctrl Z yapalım. Şöyle kalsın bu. Normalde bir sıkıntının olmaması gerekiyor. Peki şöyle deneyelim. Okey. Peki bu arka planın hızını tutsak da şunu kessem acaba? Bir tek şunu kesip deneyeceğim acaba. Hani böyle çalışıyor mu diye. Evet, bir de şöyle deneyelim. Evet, burada bir hatamız var. Şimdi bu hata niye oluyor? Şöyle bir kafamda bir kurmak istiyorum başladığında ve speed. Bunu o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu bu şekilde bırakalım da bunu mesela bir tık daha ilerleyen videomuzda, yani önümüzdeki videoda ben bunu bir çözeyim. Şu anda kafam o kadar durgun ki bir şeyler yürütemiyorum kafamda.
Bunu çözeceğim ben bir sonraki videoda. Bunu da ayarlayacağız ve sorunumuzu halletmiş olacağız arkadaşlar. Evet, bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Bu videomuzda da stage yani bölüm sistemini sizlerle birlikte yaptık. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Sadece o yavaşlama, duraklama kısımları var. Onları ben bir sonraki videoda çözeceğim ve onları da halledeceğiz ve genel olarak stage, daha doğrusu fast modumuzu bitirmiş olacağız ve story mod kısmına geçiş yapacağız. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.